Günaydın arkadaşlar. Bizim konum belli. Yine gelincik tarlasındayız. Yengem gelememişti ya geçen gün. O da çok istiyordu. Zinet ablam bana biraz toplamıştı. O içecek yaptı ama annem işte sirke yaptı, içecek yaptı. Reçeli güzel oluyormuş sanırım, değil mi yenge? Birkaç bir şeyler daha içeceklerden de daha bol yaparız dediler. Neyse onları yine getirdim. Şimdi burada onlar gelincik topluyorlar. Ben şu tarafta toplayacağım. Çok fazla durmayız zaten. Birer poşet daha toplayıp.
Bu kadar çok gelincik tarlası da hiç görmemiştim ben.
Ben de hiç görmedim. Ya biz hadi görmedik, bak siz de görmemişsiniz.
Görmedim yani. Gördüğüm var da bu kadar değil.
Uçsuz bucaksız gibi ya. O kadar güzel.
Bildiğin sanki ekmişim.
Belki de ekti yenge.
Yok be.
Bakın annem ileride, yengem burada. <laughs>
Onlar şimdi ne bileyim tohumları dökülüyor ya.
Evet. Daha da işte çok olacak inşallah. Sürmezlerse burayı. Biz gelincik topluyoruz. Zinet ablam bir aradı. Ben kumsalla Aylin'i aldım, kahvaltıya geldim diye. Oh, keyiflere bakın. Günaydın, günaydın.
Günaydın.
Ay ne güzel.
Çağırmaz mısınız? Böyle olur.
Ama ben sen çalışıyorsun sanıyorum. Oo, kahvaltının güzelliğine bakın. Biz neredeyse öğlen yiyeceğiz.
Ne yerseniz yiyin, bizi ilgilendirmez.
Kızları almış. Ben diyor reisin cennet bahçesindeyim. Kumsalla Aylin'le. Buyurun gelin efendim diyor. Çok da yakın burası. Gelincik bahçesine. Şimdi geldik buraya. Güne böyle muzlu, ahududulu, elmalı, tarçınlı böyle yulaf sütle pişirdim. Öyle başladım. İnşallah böyle güzel devam ederim. Biraz önce böyle biraz acıkır gibi oldum. Birkaç leblebi attım ağzıma. Hatta cappuccino'yu günde bir taneye çevireceğim arkadaşlar. Yani cappuccino'da da çok süt var ve yağlı olduğu için makine sadece yağlı sütü kabul ediyor, köpürtüyor. O yüzden sütün de çok kalorisi olduğunu dün akşam kesin karar verdim. Bir daha çok sütlü cappuccino'yu günde bir tane içeceğim. Bu böyle normal makineden sade kahve. Çok azıcık içine süt koydum. Çok az ama yani o acı kahveye alışma evresine geçene kadar. Sonra ne yaptım? Kahvaltıya yengem de geldi. Annem tarladaymış, gelemedi. Kahvaltımızı yaptık. Sonra annem tarladan geldi. Kahve içtik. Onu eve bıraktım. Sonra da gül topladım. Annemin oradan bakın şunların güzelliğine hele. Bu arada da Hollanda'ya selam olsun. Çok sevdiğim bir izleyicim dükkanıma gelirken bu örtüyü ve bunun böyle tutacağını getirmişti. Bu da çok güzel uydu. Bunlarla böyle görsel olarak güzel oldu. O yüzden bunu koydum. Şu saksının altından nedense su sızıyor. O yüzden şu bezi koydum. Burada 5-6 çeşit kesin, belki daha fazla var. Gül çeşidi var. Şöyle yine yakından da göstereyim size.
Kırmızı var, açık pembe var, koyu pembe var, katlı gül var. Şu sarılı pembe gibi bakar mısınız? Böyle bir sürü gül çeşidi var. Bunlarla ne yapacağım? Birazını yıkadım. Hatta birazını dediğim şöyle iki avuç öyle bir sıkıştırarak koydum ki kavanoza, şu kelepçeli şu kavanozuma koydum. Bu daha sıkı ve kavanozlar ve bunlar daha sıkı, daha güzel yaptığınız şeyleri muhafaza ediyor. Şöyle bir kavanoza sıkıştıra sıkıştıra o gülleri koydum. Üzerine zeytinyağı döktüm. Bu bir gül yağı olmayacak tabii ki. Yani bu sadece gül aromalı, gülün işte biraz verirse minerallerinden böyle yine düşmesin. Yani bir gül özü, gül yağı değil. Ben sadece dediğim gibi böyle cildime, ellerim çok kuruyor biliyorsunuz, ellerime kullanırım diye. Yani yine bir nevi güllü yağ oluyor diyeyim size. Bunu böyle bastım. Bunu karanlık bir yerde 15-20 gün kadar bekleteceğim. Bunu kenara alalım. Size göstermek için buraya getirdim. Ay ne kadar eğildim. Sırtım ağrıdı. Sonrasında buradaki güllerle de ne yapacağım? Bunları şimdi güzel süzgecimde yıkayacağım. Ondan sonra süzülecekler. Çok çok fazla süzülmesini beklememe gerek yok. Zaten tencereye alacağım. Üzerine biraz su koyacağım. Ondan sonra pardon tencere değil demliğime alacağım. Büyük bir demliğimin içine koyacağım. Size nasıl metotla gül suyunu bu yani nasıl diyeyim size damıtma yöntemiyle bu gülün asıl böyle öz suyunu çıkartacağım. Onu göstereceğim size. Onu demliğimde yapacağım. Tencerede dediğime bakmayın, onu yanlış söyledim. Ama normalde şöyle bir avuç kadar dolu dolu gül bir demliğe yeter. Ben biraz fazla koymayı düşünüyorum. Daha böyle esansı bol olsun. Sonrasında onu ister buz kalıplarına koyuyorsunuz. Dondurup yüzünüze sürüyorsunuz sabahları ama buz kalıplarını direkt yüzünüze değdirmeyin. Kılcal damarları çatlatabiliyor. Böyle kızarık kızarık damarlar yapabiliyor. Yani bir beze böyle ince bir peçeteye sarıp da yüzüme gezdiriyorum. Ben önceki yıllarda da yapmıştım. Hatırlayanlar vardır. İsterseniz o şekilde, isterseniz de bir fıs fıs cam şişeye koyup buzdolabında böyle gün içinde yüzünüze sıkabilirsiniz. Çok çok güzel bir şey. Gerçekten bunu tavsiye ederim. Hazır böyle her yer gülken bundan alın derim. Kahvemi de soğuttum. Buraya alta bir kupa ya da işte şöyle derin kupa da olabilir. Yani ben böyle görselliğe daha önem verdiğim için böyle güllü bir kupamı koydum. Bu çok eski bir Akmeş'te vefat eden bir teyzemizden bana hatıra. Bunu böyle koydum. Üzerine de yine böyle porselen herhangi bir bardak ya da işte kahve fincanını şöyle koyuyorsunuz. Bu böyle tamamdır. Yani şuradan bu kaynadıkça buradan suyu o buharı akacak altına. O şekilde olacak. Şimdi suyumu koyuyorum. Yanınızda bakın şöyle bir ölçeğim var. Bununla bir dakika tek elle yapabilecek miyim? Yapacağım.
Bununla biraz daha koyarım. Ondan sonra altını kısık açacağım ama bir dakika. Kapatır gibi açarım. Şöyle yaparım. Bir dakika. Kapatırken ki çok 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 minik hali var yani. Kapanmışla kapanmamış arasında. O şekilde tutacağım. Hatta şu Gülşah'ın şu spreyini bitirdim ben. Ben bunu gün içinde sıkıyorum yüzüme. Çok beğeniyorum. Reklam değildir diyeyim. Bunda da zaten bakın böyle bir damla kaldı dibinde. Sıkıntı değil. O da zaten gül özü suyu. Şöyle göstereyim. Buna dolduracağım artık ne kadar çıkarsa. En etkili yöntem böyle oldu arkadaşlar. Diğer türlü çok aşırı yavaş damlıyor. Yani böyle 3-4 dakikada bir damla damlıyor. Bakın böyle tencerede biriktiriyorum. Sonra böyle süzüyorum. Gösterebildim mi? Böyle süzüyorum. Ve üzerine sürekli gül ekliyorum. Bardak çok az doldu. Hemen şeye koydum. Şişeye doldurdum. O diğer ilk gösterdiğim yöntemle şurası çok uzun diye sanırım buhar çıkması çok zor. Bakın şimdi böyle böyle akıtıyorum. Ben yandım, siz yanmayın. Gerçekten benim önceki yıllarda yaptığım yöntem daha kolaymış. Bununla inanılmaz zor çıktı. Yani ay hep başında bekliyorsunuz hani ziyan olmasın hemen kapağı biriken damlayı dökeyim diye. Bakın bu kadar çıkarttım. Kaç saatte biliyor musunuz? Kaç saatte şu kadar çıktı. Neyse. Vallahi buna verilen para sonuna kadar helal. Yani gerçeği ise orijinali ise helal. Yani onu yaparken kısır yaptım, mısır pişirdim, kumsala yemek hazırladım, salata, karışık salata yaptım. Ama hep bunların başındayım. Yani şunun başındayım sürekli kapakta su birikiyor. Bardağa döküyorum, bardaktan buna. Su birikiyor, bardağa döküyorum, bardaktan buna. Neyse bunun içinde bayağı var yine daha. Bunları böyle buz küplerine döktüm. Şu peçeteye koydum bu küpün şeyin buzluğun altı yamuk ya dökülmesin diye. Şimdi bunları donduracağım. Ondan sonra çıkartıp kapa koyacağım. Böyle başka poşetlere ya da kaplara koyacağım. Sonra tekrar bundan döküp böyle buzlar donduracağım şimdi. Bakın şöyle. Rengi ne kadar güzel oldu ama çok gül koydum. Yani inanılmaz gül var ve şu kenarlarını sildim bunun. Nasıl biliyor musunuz? Nasıl o gül leke yapıyor? Kırmızı kırmızı. Heh, bakın. Her damladığı yeri güller kaldı bembeyaz.
Neyse, bu işi de sabırla sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Günaydın, yeni bir günden herkese merhabalar. Minnoş'a bakın, hemen cama geldi. Ablamda kahvaltıdayız. Dün akşam dedi ki Nilgün bana kahvaltıya gelir misin yarın sabah işe gitmeyeceksen? Dedim ki abla gelirim ama bir şartla. <laughs> Diyetteyim kesinlikle dedim. Öyle çeşit çeşit bir şeyler hazırlamak yok. Ben kahvaltıda yulaf yiyorum. Yulaf lapası yapıyorum. Ama o bakar mısınız? O olayı abartmış. Ama işte ters ışıktayız. Allah'ım ya Rabbim, lavanta mı bu küçücük?
Hayır, nane çiçeği.
Ha, nane çiçeği. O bir sanat yapmış arkadaşlar. Benim diyetimi abartıp. Bakayım bu nasıl? Bu da böyle bademli, limonlu.
Kumsalın da.
Yalnız konsepte de uymuş bakın. Peçeteler limon, tabaklar limon. Buraya da yine diyette yiyebileceğim şeyler koymuş. Allah razı olsun.
Detoks suyu hazırladım sana. Limonlu maydanozlu.
Aa, detoks suyu da. Ay çok teşekkür ederim.
Ya diyet.
Vazosunu da öyle koymuş.
Diyet kahvaltı yapıyorsak.
Ay harika bir masa. Şimdi bunlar kumsalla bizim.
Bergamotlu çay yaptım sırf onun yanına uysun diye bergamot çayı yaptım size.
Allah'ım. Bunlar kumsalla ikimizin, bu ablamın tabağıymış.
Bu arada herkes, evet benim haşlanmış yumurtam gelecek.
Ben böyle tabak istemediğim için. Ha. Ay ellerine sağlık abla. Çok güzel görünüyor.
Afiyet olsun hayatım. Afiyet olsun.
Böyle annem de burada Zümrüt Sultan çiçeklere bakmaya gitti bile.
Sarımsaklara.
Ha, sarımsaklara, çiçeklere, o şimdi onları araştırıyor.
Kolay gelsin Zümrüt Sultan.
Teşekkür ederim. Bugün gene bulduk işi, nane ayıklayacağız.
Bugünkü
İşimiz.
2 dakikada da maşallah onları budadın anne. Poşet vermiş miydim sana?
Hı hı.
Kartlamışlar mı? Yoksa tam eşikteler mi?
Yok yok, kartlasın. Kartladıkça nanenin kokusu çoğalır.
Hı. Ama ne güzel koktu. İçinde Medine nanesi de var anne bunun.
He.
Hı, karışık.
Seher'e ben ekeceğim şimdi bugün.
Hı.
Hı hı, Medine nanesi.
Yalnız alışık değilim ya.
Ne?
Sen kesiyorsun, ben başka bir yeri çekiyorum.
Günaydın. Yeni bir günden herkese merhabalar. Şiş, şiş elli yüzlü Nilgün'le.
Dün Zinet ablam bahçeye geldiler buraya. İşte burada oturduk. Hatta dün akşam çok güzel bir canlı yayın yaptık. O geldiğinde tam da duştan çıkmıştım. Dedim ki bu eski evde, yukarıki evde saçlarım hep böyle iki belik örerdi Zinet ablam. Hadi dedim örsene yine, ördü. Bugün de açtım böyle. Biraz uçları kötü görünüyor ama şimdi daha uzunken saçım daha güzel duruyordu. Ama olsun. Yine idare eder. Belki toplarım öğleden sonra sıcak olursa. Neyse ben hazırlandım. Evimi toparladım. Kahvemi yaptım. Çıktım bahçeye. Yeşimli günler. Yeşim ablayı izliyorum. Genelde her sabah yaptığım şey. Burada oturdum. Bakın dükkana gidecek işte karton bardakları falan hazırladım. İşte çubuk tarçının falan detoksu için çantam, her şeyim buraya <clears throat> yanıma aldım. Kahvemi de aldım. Dediğim gibi Yeşim ablayı izliyorum. Kahvaltı hazırlayacaktım. Annem dedi ki tarhana var dedi. Tarhana hiç ekmeksiz, o da diyet dedi. Düşündüm ki doğru. Güzel vitaminli böyle bir tarhana içebilirim. İşte Kumsal'la Sami'nin hazırlanmasını bekliyorum. Çıkacağız. Neyse size böyle enerjim düşük başlamayayım esneyerek. Onları bekliyorum, çıksınlar. Gideceğiz. Size söyledim mi bilmiyorum. Bizim Meryem ve benim evin arasında Mesut abim iki tane kaz aldı. Beyaz. Mutfağıma sabah çıkıyorum. İniyorum. Camından böyle bir işler yaparken camdan baktığımda iki tane kaz oralarda geziniyor. O kadar tatlılar ki. Yalnız arada çok bağırıyorlar. Ay yüzüm gerçekten inanılmaz şiş. Makyaj yapmaya da üşendim, artık dükkanda yaparım. Bu beyaz geçen de aldığım takımı giydim. Ayşe Hanım buradan selam olsun. Kendisi yorumlara yazamıyor. Hep WhatsApp'tan yazar bana. Bunların markalarını Google'dan aratmış. Çok ünlü bir marka dünyada bu diyor. Ve çok pahalı. Aslında şöyle yapsam mı? İçine de şöyle şey giydim. Böyle dantel bir büstiyerim vardı, onu giydim. Ama altımda terlik var. Daha ayakkabılarımı giymedim. Şöyle göstereyim mi? Altım görünmedi. Neyse. Altıma da beyaz spor ayakkabılarımı giyeceğim. Böyle yani bizimkiler hazırlansın da çıksın diye bekliyorum. 5 tane 1, 2, 3, 4, 5 tane çileğim olmuş kıpkırmızı. Hadi Kumsal koparsın yesin diye koparmıyorum. Üzerinde çürüyecekler. Şu saçı aslında şöyle toplasam mı bilemedim. Ay neyse. Şimdi böyle dursun. Annemi uğrayacağız. Oradan Kumsal'ı okula bırakacağız. Oradan dükkana geçeceğiz.
Benim ev robotum bozuldu. Yani çıkıyor silmeye süpürmeye, 2 dakika sonra bir yerde duruyor. Sanırım onların da bir ömrü varmış. Yani bu Xiaomi'nin bayisine gittiğimizde 41 AVM'de oradaki beyefendi öyle demişti. Yani onların da 2-3 yıl ömrü var dedi. Dedim ama ben 2-3 yıl alalı geçti. Aktif kullanmamışsındır abla dedi. Gerçekten yukarıki evimde küçüktü ve odalardan odaya böyle şeyler vardı. Böyle kapı eşikleri vardı. O yüzden çok kullanamıyordum orada. Burada daha fazla kullandım diye çok aktif kullanıyorum çünkü. Burada artık bitti. Yani sanırım bir pil ömürleri bir şeyleri var. Neyse yeni robot alacağım ama böyle araştırma içerisindeyim. Trendyol'a baktım. Bugün de o Roborock markasına bakacağım. Yani benim için daha çok silmesi önemli. Süpürmesi değil de. Bakalım nasıl bir şey alacağım. Ay daha çıkmadı benimkiler ya. Neyse ben Yeşim ablaya devam edeyim izlemeye. Çileklerimi göstereyim size. Kumsal artık koparacaksın değil mi kızım? Evet diyor. Aa daha fazla olmuş. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada da 7. 6 <laughs> tane çileğim kızarmış. Ay çok güzel maşallah. Böyle el atıyor aşağıya. Bunları koparıyorum ben ya. Şurada bir tane olmak üzere. Sami ile bir... Ablacığım bozmadan önce bir düz halini gösterebilir misin? Videoma göstereceğim de. Aldığımız sandalyeyi size göstereyim. Böyle plastik bahçe için şöyle sallanan sandalye Sami aldı. Şöyle taş rengi ama küçük görünüyor kamerada. Şimdi söküyorlar da kusura bakmayın. <laughs> Böldüm işinizi. Böyle bir yerdeyiz. Çok güzel şeyler var. İkili koltuklar. Şunun güzelliğine bakın. Ne kadar konforlu görünüyor. 18.500'müş fiyatı. Sonra buraya bakalım. Bunun fiyatı bir yerinde yazmıyor. Aslında genelde yazıyor da. Mesela şöyle ikili setler. Ferforjeleri çok beğeniyorum. 2300 sandalyelerin fiyatıymış. 2800 de masası. Ama şey bunlar ferforje görünümlü plastik. Çok güzel. Beyaz uzun 8 kişilik masa ve sandalyesini bahçeme olsa çok isterim. Güzel olur yani. Ama şimdi masam biraz eskisin diye bekliyorum. <laughs> Sonra bahçe sobaları. Sami bir de buna bakalım dedi ama şu an ben hiç bilmiyorum nasıl yanıyor. Nedir ne değildir bilmiyorum. Şöyle küçükleri de var. O yüzden buna karar veremedik. Şöyle benim masamdan var.
Çeşit çok gerçekten. Şöyle var. Ama Sami o sandalyeye bayıldı. Onu alacağım bahçede dedi. Ona yatacaksın diyor. Kediyi kucağına alacaksın. Mır mır seveceksin diyor. Gerçekten. Bak bir de armut koltuk vardı şurada. O da çok hoşuma gitti benim. Şurada bakın ikili. Bu ne kadarmış? 6650 liraymış. Ama inanılmaz konforlu bahçe için. Ben şimdi indim. Sami otoparka götürdü arabayı. Karton çantam yırtıldı. Şöyle tutuyorum. Ayakkabıları spor beyaz ayakkabı giyecektim. Geçen vlogda gösterdiğim ayakkabılarım, onları giydim. O kadar rahat ki. Bakar mısınız? Ay dur bir dakika. Heh. İnanılmaz rahat. Ay ayağımda yok gibi. Bugün İzmit'e gerçekten yaz geldiğini hissediyorsunuz. O kadar güzel bir hava var ki. Hatta hava forumunda az evvel yazmış, hafta sonu planlarınızı yapabilirsiniz. Terliklerinizi hazırlayabilirsiniz. Yaz geldi diye. Fethiye Caddesi bugün biraz kalabalık. Sabah saatine göre yani artık onu, ay pardon, artık onu göz alışkanlığı anlayabiliyorum. Hani o gün kalabalık olacak mı bu saatlerde nasıl? Bakın şu yukarısı, bu kısım değil de. Çünkü daha erken, yine de bu saatlerde insan var. Şimdi dükkanımı açayım, bir paspas yapayım. Ondan sonra şu karşıdan bir kahve söyleyeyim. Ya buranın adı değişmiş. Ha, adı değişmiş. Aslında çoğu zaman gösteriyorum ama yine göstereyim. İş yerimi soranlar için. Bakın konumumuzu Fethiye Caddesi'ndeyiz şu an. Fethiye Kunduramız var. Büyük, çok bilinen, meşhur. Tam karşısında bakın Bilim Pasajı. Buradan giriyorsunuz. Sarraf Sami, Nilgün, Sami dediğinizde herkes gösterir. Dükkanda işlerimi ayarladım. Çok tatlı bir kız çocuğunun kulağını deldik bugün. Ay çok fenasın diyor Sami'ye. Küçücük ama o kadar küçük ki. Yani hiç ondan öyle cümleler beklemezsiniz. Çıkarken dükkandan diyor ki canı acıdı diye. Aslında çok acımıyor ama bu tabancanın sesinden korkuyor çocuklar. Çıkarken Sami'ye diyor ki sen çok fenasın.
Neyse, işlerimi hallettim. Saat kaç şu an? Ay, saatimi de takmamışım. Herhalde 1'e falan geliyordur. Şimdi şeye gidiyorum. English Home'a gidiyorum. Öykü benim en son aldığım gelincikli bardak ve tabaklar vardı ya. Onu çok beğenmiş. Varsa Öykü'ye de oradan alacağız şey. Bardağını istiyor sanırım. Tabağını istiyor mu soracağım. Dün Sami sormuş. Kırmızı bana takım yapacakmış, yokmuş. Aslında diyorum ki hep kırmızı takım yapmayıp da şey yapabilirim. Hani böyle renk renk yapabilirim. Neyse şimdi English Home'a gideceğim. Bu arada makyajımı da yaptım. Hafif bir makyaj yaptım böyle ama olsun. Akşam canlı yayında söyledim. Bir sürprizim var diye. Haber bekliyorum. Randevu alabilirsem bugün size çok güzel bir sürpriz yapacağım ama inşallah beğenirsiniz. Tabii beğenmeyen de olacaktır. Yani bakalım, değişiklik olacak. Müşterisi var da bekliyorum bu arada, soracağım. Kolay gelsin. Bu gelincikli tabaklardan var mı? Yani bu mavi, kırmızı kupaları da vardı. Şu kasa yanındaydı, aldım geçen gün. Hiçbir parçası kalmadı. Hiçbir parçası kalmamış. Aa, keşke o gün bir de mavi set yapsaydım ama hiç öyle aklıma gelmedi ki. Bunlar neymiş böyle? Ay, ne kadar güzel. Böyle emayeden kapaklı şey. Şöyle bir sunumluk. Beyaz olsa çok iyi. 400 liraya düşüyormuş ama bir de ekstra indirim varmış sanırım. Yok gerçekten. Ay Allah'ım, hiç yok. Şu tabaklardan bir alamadım. Beğendim beğendim. Şunlardan bir takım yapamadım. Artık zaten gözümde doydu. Şu kadehler de güzelmiş. Yeşil. Kaça düşüyormuş? 350 liraya ikili. Tamam, ben şimdi bir ablamı arayıp ona göre karar versin o. Değişim gelmiş tenceresine ablamın. Ay bu da çok şıkmış değil mi? Çok güzel. Bunlar fırına da giriyor bu arada. Şöyle var. Ha, bunun daha büyüğü de var. Bu baktığımın şunun en alttaki. Şunun daha büyüğü. İki bölmeli var. Şöyle var. 824 lira. Şunu göstereceğim size. Çok güzel bir kahvaltı takımı. Ne kadarmış? 1200 lira sanırım. Ama yok pardon. Dedim uygunmuş ama bu 1200. Yok, benim bu tarz var. Bu daha güzel. Bu 2999, 3000 liraya düşüyormuş. Şöyle.
Bu daha güzel. Keşke işte kenarlarında limon deseni olsa. Tabağa bir şey koyunca bunlar kayboluyor ya. O sıkıntı oluyor. Şöyle. Çay tabağı. Reçeller için güzel bir takım. Şu da böyle güneş gibi. Evet. Böyle bir takım. Şimdi öncelikle Sami'cim şu Müge ablanı bir kapatabilir misin? Bakın Sami aynen bıraktığınız gibi arkadaşlar. Yine Müge Anlı eşliğinde siparişlerini yapıyor. Bugün elinde bu siparişi de göstereyim. Diğerlerini gösteremedim. İnanın ben de yoğundum. Bakın benim orası nasıl dağıldı. Şimdi benim bu sitrin hiç çıkartmadığım yüzüğümü biliyorsunuz. Bunun da bir ara altın kaplanması lazım. Domestos'tan Domestos'a koşuyor. Hala yine iyi yani. Şimdi onun zümrüt yeşili siparişimiz var. Ama Sami gold mu olacak, beyaz mı kalacak?
Abi belli de problem değil.
Tak tak yapıyor ya, duymazsanız ben diye susuyorum şu an. Onu bilmiyorum, sana söylemeden kaplama olur mu? Şu an küpesinin tekini yapıyor. Teki bakın elimde. Gümüş olacak yine. Bunlar üstleri kıvrılacak. Normal şöyle kancalı model olacak yani.
Yakıştı mı?
Nasıl?
Yakıştı mı?
<laughs> Yakıştı evet. Ay zümrüt yeşilini de çok beğendim yalnız şu an Sami, ona bakıyorum. Böyle bir zümrüt yeşili set vitrin içinde yapmalısın vakit bulursan. Ay harika bir rengi var. Tabii bunlar daha yarım. Şu yüzüğü. Şu Sami bir tak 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 yapmasa rahat anlatacağım. <laughs> Şu da kolyesi. Ama dediğim gibi yarım. Daha parlatılacak. Daha bitmedi yani. Kıvıracak bunları. Şu an taşlarını takıyor. Neyse konu o değildi. Ben size seti gösterdim. Şimdi böyle Sami'yle sohbet ediyoruz. Ben bu taraftan çalışıyorum. İşte çıkardıklarımı yerleştiriyorum. O da burada seti yapıyor. İşte bu göbek açmadan lafı geçti. Tabii ki herkesin kendi kararı, asla hani böyle bir şeyi sert karşılamıyorum ama benim fikrim ve Sami'nin fikri böyle karşılıklı konuşuyoruz. Geçen bir uzmandan dedim, dinledim. Diyor ki enerji uzmandan, göbek deliğiniz nasıl dünyanın merkezi, insanın da merkezi diyor. Yani o göbek deliğini gösterdiğinizde bütün kötü enerjiyi çekebiliyorsunuz diyor falan. Onu konuşuyoruz, Gül abla geçiyor. Sami geçen gün benim önüme çıkan bir gönderiyi o okumuş. Bir anlatır mısın? Bir dakika tak taklama Allah aşkına, 2 dakika tak taklama. Çalışma aşkı hiç bitmiyor bu adamın. Bu göbek deliği olayını Osmanlı'daki şeyini anlatacak.
Şimdi Osmanlı'da Göbek açık giyildiği için çoğu kişi cariyeler falan. Hatta bunun şarkısı bile var.
Evet.
Barış Manço'nun Aynalı Kemer İnce Beli.
Güm, heh. Aynalı kemer ince bele diye bir şarkı var ya.
Şimdi göbek deliğini insan vücudunun merkezi olarak alıyor.
Biraz sesli.
İnsan vücudunun merkezi olarak alındığından dolayı karşı taraf sizin göbeğinize baktığı zaman tüm kötü niyet, pozitif enerji, negatif enerji pardon, negatif enerjiyi komple göbek deliğinizden insan vücuduna giriyor ve stres ve nazar yapıyormuş.
Evet. Evet.
Bu aynalı kemer takılmasının sebebi baktığı zaman da aynanın geri yansıtma özelliği olduğu için hani o
Yani kötü enerji veriyorsan sana dönsün diye.
sen diye yapılıyormuş.
O kişiye gitmesin diye yapılıyormuş.
Yani şimdi biraz şeye gelir ama bilimsel olarak da kanıtlanmış bir şey.
Ay inceliğe bakar mısın düşünceye? Evet.
Yani bir profesör anlattı bunu. Ben bayağı ilgili.
Ay ben gördüm o gönderiyi, okumadım. Yalnız böyle bir Osmanlı cariyesi koymuşlar. Birinin göbeği açık, birinin o açık kısmına kemer takmışlar böyle.
Yok, öyle bir görsel yoktu. Ben bir profesör anlatıyordu. Ben ondan dinledim.
Ha, ay çok ilginç gerçekten.
Ha, ben şaşırdım yani ama ha işte biliyor geçmiş.
Şey, yani nesil yeni nesil biraz bu şekilde oluyor tabii.
Negatif işte. O yüzden yeni nesil negatif.
<laughs> Yeşil takım bitti. Şunun şu güzelliğine hele bir bakar mısınız ya? Ay Sami, bundan lütfen vitrin içinde yapalım. Bir dakika tut tut, bir tepiştirme yahu. Ay çok beğendim. Hatta vitrin için bir tane, bir tane de sevgili eşin için.
İnşallah hayatım.
<laughs> İnşallah diyor.